Koltuğu almayanları bana raporlayın da ben şey yapayım. Onu atalım bir dahaki oyun. Bak e, Samet Lo Emircan. Bakalım. Oğlum bu arada emülatörde baya zor he. Çoktandır oynamamışım. Vallahi çok unutmuşum. Özlemişim ama. Hmm, hadi bre. Ana avradım. Dur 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 dur. Yanlış yaptım. Tamam. Selam reis. Azat hoş geldin. Azat, Azat oynuyor musun? B S. Hayda. Haine bak sen. Ya ananı avradını nasıl vurdu? Biraz alışmam lazım. Abilere selam, çatışmaya devam. Koltuğu almayan var mıydı bu arada? Ben görmedim. Çünkü fazla haritayı dolaşmadım. Selam aleyküm. Yiğit hoş geldin. Yiğit aleyküm selam. Size zahmet bir yayını beğenelim. Kim kazandı lan bu sefer? İsimlere bakmayı unutuyorum ya. Şöyle ekrana çift tıklayabilir miyiz? Hadi bir yirmi beğeni yapalım. Abi hile. Kim? Drakolvi. Abi seni her gün izliyorum. Teşekkür ederim. Abi ne V S'si yapacağız? V S yok ya. Etkinlik hep beraber oynuyoruz ya. Bu da V S gibi bir şey. Kıt almış. Bir de şey bir şey deneyeceğim ya. Şu üçlü hesaplaşmada nasıl oluyor kanka? Eşli mi oluyor? Tamam, Ghost geldi. Tamam arkadaşlar, kabul edildi. Herkes Brock'u almıştır inşallah. Brock.
Move those feet to the boombox beat.
Supercell seni arkadaş olarak eklemek istiyor. Ekle. İyi şanslar abi, eyvallah. Mevlüt geldi mi kanka? Lan bak az önce bana istek attın. Oğlum niye çevirdin dişini? Seni attım oyundan. Kusura bakma, hakkını helal et. Şu ya beğeniye de basın artık ha. Abartmayın ya. Basın artık, ben de hazır çektim. Samet Lo kit al aldı. Aldı. Abi Samet almadı. Samet nerede lan? Ya dediğimi yapmıyorsunuz kanka, ne diyeyim. Başlayalım artık ya. Hiçbiriniz beni dinlemiyor.
Bakayım abi, abi beni niye almadın? Kanka. Gelmiyorsun gelmiyorsun, oyuna girdikten sonra beni niye almadın diyorsun. Bu arada benim dışımda sanki kimse Brock'u almamış. Ananı avradım. Bir tane attı, o da yanlış attı. Acaba ben kolsuz muyum? Tamam, iyiyiz. Güç küplerini töple. Bu arada Brawl Stars turnuvaları da yapabilirim he. Aranızda. Tamam. Lan bana niye? Oo bak almışlar.
No, you didn't.
Aga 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 aga.
For real?
Kanka gelme ya. Allah için gelme ya.
Oh, no, you didn't.
Ananı. Yalnız kendimi böyle bir tacize uğramış hissettim. Oğlum o ne ya? Niye üç kişi bana geldi ve benim takımım neredeydi? Titan'ı atacağım birazdan kanka. Titan'ı atacağım.
Game on.
Aha.
Move those feet to the boombox beat.
Eski oyunculardan kim kaldı be?